Merhaba sevgili dostlar. Köyümdeyiz. Tertemiz hava. Lastiklerimizi çıkartıyoruz önce. Sonra çoraplarımızı da çıkartalım. Öbür çorabımızı da çıkarttık. Ve toprağa basıyoruz. Oh. Ve toprağa basıyoruz, görüyorsunuz. O kadar faydalı bir şey ki bu. Görüyorsunuz. Tertemiz hava. Böyle mis gibi hava. Ayaklarımız yorulana kadar ayaklarımız burada toprakla temas edecek. Vücudumuzdaki yüksek enerji, zararlı enerji gidecek. Ah. Huzur. Köy huzur. Tertemiz hava. Hangi köye gidersen git aynı tertemiz mis gibi hava. Biraz tarlamızı kazdık. Şimdi toprağa ayağımızı dokunduruyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.